Dolaşıyorum sokaklarda, atıyorum adımlarımı. Patlamalık bir şarkı söylemek, herkesin kalbini körüklemek istiyorum. Sözlerimle enerji yaymak, bu dünyada iz bırakmak. Heyecanlı, hareketli bir ritim, bu benim tarzım. Geri dönüp bakmıyorum, ileriye odaklanıyorum. Patlatıyorum her nakaratı, insanları ayakta tutuyorum. Sağa sola fırlatıyorum kelimeleri, ritimlere eşlik ediyorlar. Patlat gitsin diyoruz, herkesin kalbini yerinden oynatıyoruz. Sözlerimle yollar çiziyorum, yeniden yapılandırıyorum her şeyi. Patlamalık bir dünya yaratıyorum. Kabul etmekten başka çare yok. Melodiyle dans ediyor sözcüklerim, dünyayı sarıp sarmalıyorlar. Sesimin gücüyle herkesi etkiliyor.